Herkese merhaba Novestar ailesi, videoma hoş geldiniz. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu tamamen izlediğiniz videolarımla alakalı. E, videoyu hemen öyle birinci oluyorum, ikinci oluyorum, üçüncü oluyorum da hemen atıyorum değil. Bu veya otuz dakikada olan bir şey değil. Emin olun ki oynadığım benim yirminci oyun, otuzuncu oyundur ve oynayalı daha beş altı saat olmuştur illaki. Direkt hazır gelen bir şey değil. Ben burada uğraşıyorum, emek veriyorum sizler için. Bunu sakın yanlış algılamayın. Reklam veriyorum artık, videoları tanıtıyorum ve reklamlara gelen kişi. Evet sen o reklamı gördün, videoma girdin ki geldin kanalıma, hoş geldin. Lütfen bana bir şans ver çünkü e, biliyorsunuz ki hemen ön yargıyla davranmak bizim ülkemizde daha önde gibi bir şey. Önce bir tanıyalım, tanışalım. Videolarda yorumlara katıl. Çünkü baktığınız zaman yorumlar herkes mutlu. Diğer videoların yorumuna bakın, orada da herkes mutlu. Sadece birbirimize bir şans verelim. Ben de sizlerle yorumlarda konuşuyorum. Instagram adresimi bırakıyorum. Orada beni tanıyan herkese sorabilirsiniz. Instagram'da konuşuyorum ben onlarla. Ee, benden isteyen, istedikleri bir şey var mı? İstediğiniz bir challenge videosu istiyor musunuz? Ki challenge videosunu zaten yorumlarda gördüğünüz sizin isteğiniz üzerine olan bir şey. Böyle daha mutlu olacağımıza inanıyorum. Direkt ön görüşle, ön yargıyla yaklaşmayın arkadaşlar videoma. Kanalıma hoş geldiniz diyorum tekrardan. Videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Sizleri çok seviyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosunda daha karşınızdayım. Uzun süredir Sanhok oynamıyordum arkadaşlar. Şu an Sanhok haritasıyla birlikte One Man Squad oynuyoruz. Dedim ki yani uzun süredir oynamasam da One Man Squad'la geri dönebilirim Sanhok haritalarına. Bildiğiniz üzere e, challenge videoları başlattık arkadaşlar. E, challenge videoları çekiyoruz. E, lütfen yorumlarda ne tür challenge'lar istediğinizi belirtin. Orada ben sizin her dediğinizi dikkate alıyorum. Yorumlarda yani sizin yorumlara yazmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Orada çünkü birbirimizle etkileşim halinde oluyoruz. Birbirimizle konuşabiliyoruz. Bu beni gerçekten inanılmaz derecede mutlu ediyor arkadaşlar. Teşekkür ederim sizlere de. Senin arkadaşın mı var kankam? Senin arkadaşın mı var? Sen büyüdün de arkadaş mı yaptın? Sen büyüdün de arkadaş mı yaptın kankam? Ama silah yok. Silah yok. Aa düşmüş. Hem oradan düştün hem gözümden düştün kankam. Hadi bakayım. Hadi güle güle, kendine iyi bak. Bu arada A K yeter bana. Oraya da alacaksam eğer A K yeter bana gerçekten. Ya başka silah olmasa da olur. Aa arkadaşları geldi. Kankam sen cidden arkadaş mı yaptın ya? Sen arkadaş mı yaptın cidden? Bayağı bir leş bekliyorum arkadaşlar gerçekten bu oyundan. Ya bu oyundan bayağı bir leş bekliyorum. Şöyle altı x'i de alayım şuradan. Adam var önümde ama o. Geldim bir dakika. Geldim. Bunun da arkadaşı var.
Sana da geldim bir dakika. M dört, M dört bayılırım. Alırım diyorsam alırım. Hurdacı. Öyle mi diyordu? Alır. Ay onu atma, onu atma, onu atma. O benim her şeyim. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Tamam. Şimdi dalma vakti. Gideriz, rahat rahat dalarız. Arkadaşlar. Başka lootlamadığım bir yer var mı? Şurası var sanırsam. Ama herkes ölüyor bir bir. Gidip hemen onları almam lazım benim ya. Harika, tamam. Bunları bulduk. Bunlar tamam. Bunu bu arada buna takacağım. Yani şu an M dört daha önemli çünkü arkadaşlar. Aa, orada ne vardı? Ha, tamam aldım mı? Tamam. Gidip direkt bootcamp'e dalacağım. Arkadaşlar. Hemen şimdi bootcamp bizi bekliyor. Ee, yeterli yeterli. Silahım falan yeterli. Mermim yeterli. Ee, silahım M dört harika. Tam yani dalmak. One man squad'ın ortasına böyle gümbür diye dalmalık. Gümbür diye dalmalık arkadaşlar. İnşallah ölmemiştirsiniz. Bu arada buraya atlamamın sebebi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı kişi atlıyor. Buraya da bayağı kişi atlıyor. Ben ne kadar bootcamp atlarsam atlayayım, buradan gelip basıyorlar. iki takım, üç takım basıyor ama bugün nedense böyle oldu. Niye biliyor musunuz? Böyle olmasının sebebini söyleyeyim ben size yine. Çünkü ben atladım. Yani ben atladığım için istediğim bir şey olmayacak. Yani buna emin olabilirsiniz. Bu arada bunu alıyorum. Bunu kullanacağım çünkü D M R olarak. Bunu atayım. Bunu atayım. Tamam. iki x at. Şunu tekliye alayım. Tekli de bu bir şaheser yaratıyor çünkü arkadaşlar. Böyle bir şey yaparsanız siz de mutlaka M on altıyı böyle kullanın. Gerçekten tavsiye ederim. Şimdi dalıyorum. Dalma vakti. Daha loot yapmak yok. Direkt dalıyorum. Şöyle M dördü alayım. Bu bir. Bootcamp hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun bize. Arkadaşlar gelecek büyük ihtimalle. Bunu bitireyim. Bunu bitireyim. Öldürmedi demesinler. Arkamdan kötü kötü konuşmasınlar. Neredesiniz? Fazla beklemem lazım. Olduğum yerde fazla beklememem lazım. Çünkü adam o öldüğü yeri belli ediyor. Gösteriyor arkadaşlarına. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Cennete gidiyoruz arkadaşlar. Adam mı var orada? Neyse. İnşallah yanlış görmüşümdür. Bu lootlar niye boş ya? Adam var. Yakınımda birisi var. Gayipten sesler duyuyorum. Şöyle sağdan bir gireceğim. Sağdan bir giriş yapacağım oyuna. Aa, dikey. Dikeyi seviyorum ya. Ses aldım. Yani soldan geliyor ses ama şuradan önümden geliyor şu an. Aynen tam buradan geliyor.
Kankam yavaş, ciğerimi söktün. Kankam ciğerimi söktün. O arkadaşı var. Şunu hemen basmam lazım. Bunlar ekip bu arada. Yani yanlış anlamadıysam bunlar ekip. Ekip olma ihtimalleri çok yüksek. Şöyle arkamı önce bir sağlam almam lazım benim. Gelen var. Ha, önde. iki x gerçekten burada çok avantajlı silah arkadaşlar. Avantajlı bir scope iki x. Şöyle bir deneme yapayım buraya. Oo. Ne oluyor? Hayır hayır, dalma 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 dalma. Harikasın. Teşekkür ederim bu inceliğin için. İyi ki varsın. Arkadaşlar. Çok ne oldu ya, kalbim böyle böyle atıyor şu an. Sanırsam bu üç buçuk arkadaşlar. üç buçuk. <laughs> Tabii ki teşekkür ederim, bir şey yok. Gelen var. Gelen var. Bu burada ya. Sağa sola dönüyor bu. Gel gel, korkma gel. Güle güle. Şu lootlar ne böyle? Bunları alayım ben ya. Ayıp olmasın adamlara. Ya sonra arkamdan kötü kötü konuşmasınlar. M yirmi dört var, bayılırız. Neymiş? Bayılırız. Hmm, şunu tak. Bunu at. Bunu at. Şunun yarısını bırak. Bunu tak. Harika bir loot var ya. Ben bu, böyle lootlara düşüyorum ben arkadaşlar ya. Gerçekten inanılmaz lootlar var burada. Adamlar neler yaratıyor ya. İçine harika lootlar toplamışlar. Neyse. Aa, basmaya da bir şeyim yok. Basmaya da bir şeyim yok. Geliyorlar. Orada hareket yapmasaydım yani büyük ihtimal direkt tarasaydım ölmüştü adam. Ama yapmadım. Bu arada bu adam tek değil. İnşallah yalanlamıyorsundur. O onun arkadaşı.
Güle güle. Güle güle kankam. Aa, sevgilin miydi yoksa? bir yedi. Birisi mi var? Ben ses mi aldım? Bana mı öyle geldi? Şu an canını topluyor o. O arkadaş canını topluyor. Artık toplayabilirsen kanka. İnşallah toplarsın. Bu arada çok ters bir yerden deneyen oldu. En iyisi burası ya. En iyisi burası. Ben buraya çıkayım. Aa. Gördü beni kanki Toşko. Biricik arkadaşım beni gördü. Keşke ben de seni görebilsem. Ama içeri girdi. Siz arkadaşınızı bayağı seviyordunuz anlaşılan. Yani bayağı değil, bayağı bayağı seviyordunuz anlaşılan. Oha! <laughs> Kankam ciddi misin? Bu gerçek mi? Bu iyi bir oyuncu galiba. Yani sanırsam iyi bir oyuncu, yanlış görmediysem. O buradan basıyorlar, hayır. Ya arkamda da adam var, ondan şey yapıyorum, yoksa çoktan dalmıştım ben buna da. Şunu basayım şöyle. Dalarlarsa sıkıntı büyük gerçekten. Bayağı güçlülere benziyorlar. Çünkü sayıca üstünler bir kere. Öyle bir avantajları var. Yoksa ben bunlara başka avantajlı görmüyorum. Başka şekilde avantajlı değiller. Arkam gözüküyor mu bu arada ya? O adam beni görüyor mu? Hadi gelin gelin. Gelin kankam, bir şey yapmayacağım, gelin. Biraz oynayacağız sadece sizlerle. Aa, benim adamımı aldılar. Benim öldüreceğim şahsı aldılar. Öldü. Benim de orada emeğim vardı ama. Arkadaşlar benim de orada emeğim vardı. Bu arada BOOTCAMP'i seviyorum ya. Bootcamp gerçekten çok güzel bir yer. Çok inanılmaz bir yer böyle. Bu adamların beni rehin aldığına inanmıyorum. Yani bırakıp da gidesim de yok adamları. Ama gel gör ki.
Şöyle bir şey yapacağım bu arada. Bunları sokmam lazım benim buraya. Sayıcı üstünler çünkü. Adamlar alasım var. Şu arkadaki adam bayağı gözüme şey böyle battı. Hadi gelin, bekliyorum. Yani sayıcı üstün oldukları için dalasım da yok. Şu zamana kadar kaldılarsa iyilerdir büyük ihtimalle. Dışarıda çıkasım yok. Hadi gelin hadi. Oo. Kar var birisinde. Ve şu an herkes bunlara fokuslandı. Yani bütün nereden baksanız bir üç dört kişi var bunlara fokuslanan şu an. Ama ortada olan benim. İşin kötü yanı ise o. Ortada olan benim. Aa, kankam niye demiyorsunuz? Siz oradaymışsınız. Hadi be. Sen kimsin? Ben seni merak ettim. Hadi be. Bir tane yedi. Bu flare, flare yollamış adam ön-, önden. Demiş ki sen git. <laughs> Hiç beklemiyordu bu arada. Hiç adam hiç beklemiyordu kesin. Yani biraz sürpriz oldu buna bu. Gelen var. Pardon. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu gerçekten yani bayağı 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 imdadıma yetişen bir arkadaş oldun sen şu an. Gördü gördü. Gördü bu arada adam sizi. <laughs> Ya yapma, ciddi misin? Yapma ya. Bunu almam lazım.
Çıkmasam olmuyor değil mi? Ha, illa çıkacağım ben buraya. Ha. Süper ya. Gerçekten iyi topladım bunları. Bootcamp'in içinde olmam ayrı bir şans benim için. Aa, kefenci. Kefenci öldü. Kefenci güle güle. Ha, benim öldüremediğim adam iki dakikada öldürür adam. Ben ne diyeyim daha? Ya öldüremediğim şahsı iki dakikada öldürdü. Helal olsun. Seni tebrik ettim arkadaş. Orada birisi var. Tamam o. Aa. Yapma be. Adam gözükmüyor. Adam siyah ya üstü. Neyse arkadaşlar, bence güzel bir video oldu. Üçüncüde girdik. Ama uçakta gerçekten adamlar böyle görmeniz lazım. Çoğu kişi e, Fatih'ti. Böyle R F'leri de yüksekti. On iki uçak almak ben yani sanmıyordum. Uçak almam diye düşünüyordum ama kaç kill aldık? on iki kill'le üçüncü olduk arkadaşlar. Bence güzel bir oyundu. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yorumlara, yorumlara katılmayı sakın unutmayın. Yorumlara mutlaka katılın. Like ve yorum, yorum yapmayı asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.